Unuttuğun takdirde Allah'ı zikret ve umarım ki Rabbin doğru olma yönünden beni daha isabetli davranışa muvaffak kılar. Kehf suresi yirmi dördüncü ayet. Hafıza, ezberleme, öğrenme, öğrenilen şeyleri zihinde tutma ve gerektiğinde hatırlama kabiliyetidir. Hafızasını iyi kullananlar ve ondan istifade etmesini bilenler, her gördüklerini ve okuduklarını çok kısa bir sürede öğrenir ve aradan uzun vakit geçse de unutmazlar. İnsanların zihin sağlıklarına önem verdiği dönemlerde pek çok hafıza dahisi yetişmiştir. Asr-ı Saadet'te Efendimizin emri üzerine Zeyd İbni Sabit on beş yirmi gün içerisinde İbranice'yi mektup yazabilecek ve gelenleri de tercüme edebilecek kadar öğrenmiştir. Hazreti Ebu Hureyre de duyduğu bir şeyi ikinci defa tekrar etme ihtiyacı hissetmeden ezberleyen, öğrenen ve bir daha da unutmayan yüzlerce sahabiden biridir. Ve tabi'in ve tabi-i tabi'in dönemleri hafızasının hakkını veren insanlarla doluydu. Mesela Ahmet İbni Hanbel, muhtevası aynı olsa bile farklı senet ve metinlerle nakledilen sahihi, haseni ve zayıfıyla bir milyon hadis ezberlemiş, kırk bin hadis ihtiva eden meşhur eseri Müsned'inde üç yüz bin hadisten seçerek meydana getirmiştir. Zamanımıza doğru gelince hafızalar zayıfladı. İnsanlar yirmi kere okudukları çok kısa metinleri bile ezberleyemez ve en basit mevzuları dahi anlayıp öğrenemez hale geldiler. Bulanık zihinler, dağınık fikirler ve kirli kalpler sebebiyle hem öğrenme süreleri alabildiğince uzadı hem de çabucak unutma hastalığı ortaya çıktı. Tabiinden birinin bir sayfayı bir kere okuyamama, ezberleyememe olan şikayeti, günümüzün insanında ise bir metni otuz kere de okusa hafızasına kaydedememe şekline büründü. <clears throat> Hafizayi zayıf düşüren sebepler. Beyin ve hafıza üzerinde çalışan uzmanlar, beynin ihtiyaç duyduğu oksijen, glikoz ve bazı enzimlerin yeterli miktarda sağlanmamasını, stres ve gerginliğin sistemsiz düşünme alışkanlığını hemen akla gelebilecek sebepler olarak saymaktadırlar. Bununla beraber dünden bugüne bazı İslam alimleri haddinden fazla uykunun beyni hantallaştırdığını, sürekli dolu olan midenin zihni olumsuz tesir ettiğini, sabah ve akşam kerahat vakitlerinde uyumanın ve harama bakmanın da unutkanlığa sebep olduğunu ifade etmişlerdir. Ayrıca zihin kirliliğini hafıza zayıflığına inandıkları ayrıca zihin kirliliğinin hafıza zayıflığına inandıkları için malayani işlerde, faydasız söylenişlerde, çerçöp sayılabilecek bilgi kırıntılarından ve kontrolsüz hayal kurmaktan uzak kalınması gerektiğini vurgulamışlardır. Hatta zihni işe yaramayan bilgilerle dolduracağı endişesiyle mezar taşlarını okumayı bile mahzur görmüşlerdir. Mezar taşlarını okumaya adet edinmenin bugünkü reklam panolarının, araba plakalarının, televizyon ekranlarının ve gazete sayfalarının yaptığı tahribat çeşidinden zararlar verebileceği düşünülmektedir.
Hafızayı zayıflatan sebeplerin en tehlikesi şehvani hisleri galeyana getiren faktörlerdir. <clears throat> Köpürtülmüş şehvani arzu ve ihtiraslar çağımızın nesillerinde okumaya, öğrenmeye, düşünmeye hiç mecal bırakmamakta ve adet, adeta hafızayı tamamen kurutmaktadır. Televizyon programları, internet sayfaları, video oyunları, siyasi polemikler, sporcuların ve sanatçıların büyük birer hadiseymiş gibi nakledilen hal ve hareketleri, sırf merak uyandırma maksadıyla uydurulan yalanlar, zaten iyice zayıflayan dimaları tamamen işgal etmektedir. Ehlullah harama bakmanın unutkanlık sebebi olduğu hususunda ısrarla durmuşlardır. Allah'ı unutmaya giden yol, Allah'ı anmayı, zikri unutmaktan geçiyor. Gözlerine hakim olmayan ve daimi suretle şehavi duygularla duyguları kamçılayan manzaralara bakan bir insanın hafızasının yavaş yavaş köreleceği belirtilmiştir. Nitekim İmam Şafii Hazretleri bir metni bir defa değil de ikinci defa ya da üçüncü kez defa okumak ile ezberleme durumunu hocası Veki bin Cerrah'a şikayeti bulununca o büyük zat, ilim ilahi bir nurdur. Cenab-ı Allah devamlı günahlara dalan kimseyi nurunu lütfetmez diyerek unutma illetinin çaresi Allah'ı zikirdir diye buyurmuştur. Üstad Hazretleri de yaşadığımız asırda oldukça yaygınlaşan açık seçikliğin unutkanlığı hasta, unutkanlık hastalığını daha da azgınlaştırdığını dile getirmiştir. Ümmetinin harama nazar etmemesi mevzuunda ikazlarda bulunan Rehber-i Ekrem aleyhissalatü vesselam, kadın erkek herkesin iffete kilitlendiği bir dönemde hem de hac vaktini, hac vakfesini yapan Arafat'tan döndükleri bir sırada terkisine aldığı Hazreti Abbas'ın oğlu Fazıl'ı başını sağa sola çevirmiş ve böylece etrafındaki uygun olmayan görüntülere gözünün ilişmemesi için ona yardımcı olmuştur. Aslında harama nazar iradeyle kaçınabilecek bir tehlikedir. İnsanın ilk anda gözünü kapamaya irade gücü yeter. Hele insan harama bir göz kapamanın kendisine bir vacip işlemiş gibi sevap kazandıracağını görürse o ilk anda günahtan sıyrılabilir. Fakat nazarını hemen haramdan çevirmez, kendisini o işe salar ve bir daha bir daha bakacak olursa artık geriye dönme ihtimali azalır. Hafizayi güçlendiren sebepler. Düzenli bir hayat, prensipli bir çalışma, sistemli bir düşünce ve zihni daima çalıştırma gibi hususlar bunların başında gelir. Uzmanlara göre beyin çok çalışırsa yorulur kanaati yanlıştır. Beyin çok çalışmaktan dolayı yorulmaz. Aksine çalıştıkça çalışır, daha verimli bir hale gelir. Beyni yoran ve körelten çalışmak değil, boş durmak, düşünmemek ve iş yapmamaktır. Kullanılmayan organların köreldiği gibi hafıza da doğru bir şekilde sürekli işletilmezse körelir ve dumura uğrar.
Maalesef her gün daha bir ilerleyen teknik ve teknolojik teknoloji insan dimasını belli bir ölçüde etkisiz ve hareketsiz kılmaktadır. Bugünün talebeleri hesap makinelerine ve bilgisayarlara güvenerek çarpım tablosunu bile ezberleme ihtiyacı duymamaktadır. Bu hazırcılıktan kaynaklanan tembellik ve beyin fakültelerini aktif hale gelmemesini engellemektedir. Evet, insan mutlaka teknik ve teknolojik imkanlardan istifade etmelidir ama dengeyi bozmamaya da özen göstermelidir. Diğer taraftan uzmanlar sabah kahvaltısının beyin performansını arttırdığı ve kahvaltı alışkanlığı olmayan kimselerde konsantrasyon kaybı olduğunu belirtmiştir. Selefi salihinden bazıları da hafızayı güçlendirip unutkanlığı azaltma adına hem bir kısım dualar okuyup hıfız namazı kılmıştır. Hem de her sabah yirmi bir tane çekirdekli kuru üzüm yemeyi alışkanlık haline getirmişlerdir. Sözün özü hafıza Cenab-ı Allah'ın insana bahşettiği ve büyük lütuflardan biridir. Hafıza nimetini şükrüne eda edebilmek ve yaratılışını en uygun şekilde kullanabilmek için gözleri harama kapamaya, malayaniyatın terk edilmesine, sistemli düşünceye, ihtiyaç miktarınca düzenli yeme, içme, yetecek kadar uyumaya, tefekkür ile dimağı sürekli işletip geliştirmeye, tıkanıklıkları istiğfar ve zikir sayesinde açmaya, Hafız-ı Zülcelal'e ilticaya ve bir de en bereketli zaman dilimleri olan seher vakitlerinde fiili dua adına intizamlı çalışmaya ihtiyaç vardır.